Neun fünf neun an die Arbeit. Achtung, zwei fünf neun fünf neun an die Arbeit. Achtung, zwei fünf neun fünf neun an die Arbeit. Achtung, zwei fünf neun fünf neun an die Arbeit. Achtung, zwei fünf neun fünf neun an die Arbeit. Achtung, zwei fünf neun fünf neun an die Arbeit. Achtung, zwei fünf neun fünf neun an die Arbeit.
Sie, hören Sie, warum gehen Sie nicht an Ihre Arbeit? Wir rufen Sie doch.
Nein! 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 Yetti artık be! Geç kaldın, nein! Ela'ya gittin, nein! Siz o kadar kişiyi atarken kimse hayır diyemedi ama! Bunlar insan mı diye düşünmediniz. Şimdi de karşıma geçmiş, geç çalış! Nein! Nein! Nein!
Dankeschön, Dankeschön. Unsere Gemeinde wird dieses Jahr als sauberste Stadt diese Reinigungsmedaille überreicht werden. Und ich bitte Herrn Bohler, fünfzehn Jahre im Dienst unserer Reinigung, diese Medaille überreichen zu dürfen. Bitte, Herr Bohler.
Dankeschön. Dankeschön. Dankeschön.
Yavrum Pola, kaptın gene madalyayı, helal sana bu madalya, helal.
Sağ olun. Dankeschön. Almanya'ya ayak basalı on beş yıl oldu. <laughs> Hep çöpçülük yaptım. Alman çöpü iyi çöp. Başka yerlerdeki çöp nasıldır diye sorarsanız ben bilmem ama Alman çöpü iyi çöp. Köyde atı davarı sattık, öyle geldik buraya. Sekiz çocuk, iki de biz, on nüfus, hepsi elime bakar. Çalıştık, didindik, doymadık. Acaba biz mi beceriksiz diye düşünüyorum. Değil, o zaman on beş yılda ne kazandım bilmem. Şimdiki aylığım bin lira. Bunun altı yüz lirasını çocuklara gönderiyorum. Kira mira gerisiyle de ben idare ediyorum gari. Çocuklar bizim gibi olmasın dedik, okutalım dedik. Kızlar iyi okuyorlar ya, oğlanlarda iş yok canım. En büyük oğlan beni bakımda aldırsana oraya deyip duruyor ya, burası zor be. Bizim çektiklerimize onlar dayanamaz, hem babayız ya. Hem burada ikide bir de mavi zarf verip kapı önüne koyuveriyorlar. Ne olacağımız belli değil.
Zor, çok zor. Memlekette de zor ya, bizim evde oturduğumuz bir arkadaş var, diyor ki hem en zor, en pis işleri yabancı işçilere yaptırıyorlar, hem de az parayla çalıştırıyorlar. Benim aklım ermez ama o çok okuyor, hem de söyledikleri çıkıyor. Geleceği görmek için falcı olmak gerekmez diyor. Ama biz bir birlik olsak diyor. Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Sagen Sie, was haben Sie vor, wenn Sie wieder in Ihre Heimat zurückkehren?
Türkiye'ye dönünce ne yapacaksın diyorlar.
Ne mi yapacağım? <laughs> Öleceğim.
Bunu çeviremem, güzel bir şey söyle.
Neden çeviremezmişsin? Hem sana sormadılar, bana sordular. Ben de söylüyorum işte, öleceğim. Bu çalışmaya can mı dayanır? Sağ olun, teşekkür ederim.
Kommt Kinder, es gibt noch mehr, kommt!
Dağılın lan! Hadi evinize! Yürüyün! Görmeyeyim sizi burada! Dağılın diyorum size! Yürüyün buradan, hadi!
Apparat dreiundzwanzig, fünfundzwanzig, bitte. Eşşoğlu eşek! Was ist los lan? Gar nichts, ne bileyim ben?
Ev, metro, fabrika, vida. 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 Ev, metro, fabrika, vida.